Hadi bakalım başla.
Arigato gozaimasu.
Oha. Kamsari bir
<laughs> Merci.
Aa, danke.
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 Da, ya. Obrigado. Şükran, şükran, şükran.
Şükran.
Şükran. Ha.
Kitos.
Salamat po.
Ne ya? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Dizi kuşi.
Dizi akuje.
Dizi kuşi. Dizi kuşi.
Dur bak. Ne, bence ne bu biliyor musun? Dakuje.
Dakkuji.
Dazik akuje.
Dizi kuşi.
Biz Kürtçe konuşuyoruz.
Dizi kuşi, dizi kuşi. Ne bu lan?
Dizi akuje.
Dizi kuşi.
Dizi kuje.
Dizi kuşi. Dizi akuşi.
Evet sana
Ala kardeş. Dizi akuşi.
Dizi akuje.
Dizi kuşi. Kaldık burada, inanamıyorum.
Dikuje. Dikuje. Dizi ekuje.
Dizi kuşi. Dizi kuşi.
Ya bu Polonlar nasıl söylüyor? Bir dakika, ben Google Translate'ten yazacağım bunu.
Dizi kuşi. Dizi kuşi. Dizi kuşi. Dizi kuşi. Dizi kuşi.
Çeviri.